Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bölümüme hoş geldiniz. Bugün başlıktan görmüş olduğunuz üzere benimle hazırlanın. Yani karmaşık bir video olacak. Sadece hazırlanma videosu değil ama neyse, devamını görmüş olacaksınız. İlk önce burada yapılacakları planlıyorum. Güne yapılacaklarıyla başlamak bence günün en verimli saati bir insan için. Benim için en önemliden en kötüye doğru sıralıyorum. Ardından da her gün bir tane sudoku çözmeye çalışıyorum.
Yani mikrofonsuz olduğu için biraz sesim kötü gelecek ama alışveriş listemi hazırlayacağım. Bu arada hepinize günaydınlar. Saat şu an yediyi bakalım otuz üç geçiyor. Biliyorum tişörtüm biraz fazla renkli. Spora gideceğim bugün. Saat dokuzda randevumu aldım. Ardından şimdi e, ilk başta gördüğünüz üzere zaten yüzümü yıkadım, uyandım. Ondan sonra şimdi sudoku çözeceğim artık. Her gün bir ay iki tane sudoku çözüyorum. Problemleri daha rahat çözebilmek adına. Şimdi alışveriş listemi yapacağım çünkü dolabımda hiçbir şey kalmadı. Biraz sonra gösteririm. Hani olan yemeklerle bir sürü şey uydurmaya çalışıyorum. Zaten Almanya'da bir öğrenci olarak yaşamanın en büyük zorluğu da bu bence. Bir de pazar günleri her yerin kapalı olması olabilir. Belki koyarım. Hey, kat buraya, kat bu ne böyle? Mikrofon konusuna gelecek olursak mikrofonun şarjı bitmiş. Zaten kullandığım şöyle küçük bir mikrofon. Tatlı, her yere giriyor. Acilen kendime bir tripod almam lazım. Çünkü çok zorlanıyorum bazen bir yerlere koymam lazım derken. Ve zaten bu YouTube kanalımı açma sebebimiz zaten giriş.
Şimdi e, fitness'ten geldim. Fitness çekim yapamadım çünkü e, affedersin ama çok zeki bir adam biri. E, randevu yapmadan içeri girmiş ve yani çalışıyordu. Aslında benim saatim de o saat. Yani çok rahat çekemedim. Zaten kaslarıma bir şey oldu. Bacaklarım çok çekti. Sadece koşabildim yarım saat. Şimdi duşumu alacağım. Kahvaltımı yapacağım. Kahvaltımı yaparken birkaç bir şeyler izlerim. Ardından da direkt çalışmaya devam ederim. Hemen üstüme giyinir sonra gideriz. Böyle küçük bir şeyler ararız atıştırmak için. Çünkü evde hiçbir şeyim yok ve kursa çok acıkıyorum. Yani <laughs> aç açta gitmek istemem. O zaman ben bir duş alayım.
Ardından da Udemy'den aldığım S E O kursunu tamamlamaya çalışıyorum. Bitmesi biraz zaman aldı ama sonunda bitti arkadaşlar. Spoiler olsun.
Şu an saçımı yapıyorum. Önce ısı olmaya başlamış, evet. Şey az öreceksiniz. <laughs> Bu kamerayı dik değil yatay tutmam gerekiyordu. Şimdi göz altlarımı sürdüm zaten. Şimdi bron Şimdi göz altlarımı sürdüm zaten. Şimdi bronzer süreceğim. Birazcık allık ve okey. Her
Burada videoyu durdurmak istedim çünkü mikrofonla alakalı galiba bir problem var. Ama merak etmeyin, videonun devamında düzelecek bu.
Bronzer süreceğim. Birazcık allık ve okey. Her şey bitti. Bronzer olarak bunu kullanıyorum. L'Oreal Paris'in. Birazcık kırmızı. Bana aslında allık yakışmıyor. Sadece bronzer yakışıyor. O yüzden bronzer'ı hem allık hem de bronzer şeymiş gibi kullanıyorum. Birazcık ışık. Allığı biraz uyguladım. Uyguladım. Aferin sana, bravo. Bu pudrayı kullanacağım. Ee, bunu da zaman kalmıştı. Bayağı güzel bir YouTube ne çok ne var ne yok. Hafif bir elim hani şey olmasın diye terlediğimde makyajım diye kullanıyorum. Şu an bu saçlarla bunları düzelteceğiz. Bunları düzelteceğiz. Bu sadece bir hani başlangıç. Çok profesyonel makyaj yapan birisi de değilim. Ee, ama hani az ve az ve sanki yokmuş bence yok. Hemen buradan bakalım. Tatlı oldu. Allık da sürdüm. Şimdi bu Christian, e, Christian Dior'un allığını süreceğim. Daha böyle mat bir ton olsun diye. Değil ve bence.
Onun için ilk önce bakıp da yapmam <laughs> gerekiyor. Buradan bakarak yapamayacağım çünkü kendime şu an çok gürültü var, bir dakika. Ee, şimdi buradan bakarak yapamayacağım çünkü benim zaten şu an aynalarım var aslında ama hiç el aynam ve ışıklı aynam olmadığı için buradan bakarak yapmak zorundayım. O yüzden yapıp yapıp göstereceğim. Ay ne bu kadar o yüzden kim? Şu an alt ve üst kısımlarına kalem çektim. Tabii ne kadar belli olabilir bilmiyorum. Şimdi smoke eye yapmaya çalışacağım. Ben bu işlerle berbatım. Bir daha makyaj videosu yapmıyorum. Makyaj videosu da değil aslında. Şimdi bu makyajım bitti. Toplam yani sonuç bu. <laughs> Beğendim aslında. Sadece biraz lip gloss'um fazla olmuş ama yemek artıklarından gider herhalde. Kıyafetimi giyeceğim. Ardından yemeğimi yiyip puf gideceğiz. Burada da bugünkü outfitimi göstermeye çalışıyorum. Spoiler vermek gerekirse bu şortu giymek büyük bir hataydı açıkçası. Çünkü başıma neler geleceğini bilmiyordum. Almanya'ya gelecekler için şimdiden söyleyebilirim ki Deutschland ticket almanızı öneririm arkadaşlar. Sonrasında ders arasında Berfin ve Sanem'le beraber Arife ablamızın dükkanına gidiyoruz. Çok güzel sandviç yapıyor arkadaşlar.
Gidiyorum. Kursum bitti. Şeylerle, Berfin'le, Demir'le alışveriş yaptık. Dışarıda dehşet bir şekilde yağmur yağıyor. Saçlarım artık bitti birazcık ama şu an böyle gözüktüğüme bakmayın, biraz ev tipi gibi gözüküyorum. Şimdi makarnamı yaptım. Hazırladım aslında. İlk önce buraları bir temizledim evi. Şimdi etin erimesini bekliyorum. O yüzden sıcak bir kaba koydum şöyle. İçine un koyunca da bu arada çok güzel oluyor köfte. Bugün bahar var özellikle. Bugünün çekildiği vlog. Hiç böyle video çekeceğimi düşünmemiştim. Aslında video çekmeyi çok seviyorum. Yani seviyordum. Eskiden de seviyordum hala. Neyse bu boş lafı da geçelim. Kes burayı. <laughs>
Banyo yaptıktan sonra cildim çok kuru olduğu için ve alerjik bir yüzüm olduğu için hemen yüzüme Bepanthol Derma'yı sürüyorum. Ardından saçıma da Hindistan cevizi yağı ile elektrik gelmesin diye başka bir yağ kulup sonra saçıma sürüyorum. Sonra saçlarımı tarıyorum. Tabii ki bu en zor kısmı benim için. Sonra yüzümün güzelliğini gösteriyorum. Ardından da kendime çok güzel bir yemek hazırladım. Köfte ve makarna.
Açması daha da zor.
Burada da bir önceki videonun editlerini yapıyorum. Tabii ki de bayağı bir zaman ve efor sarf ettim bunun için. O yüzden burada videoyu durdurup benim kanalıma abone olmayı ve beni diğer platformlardan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü benim için büyük bir motivasyon kaynağı bunlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.